Arkadaşlar ben 2 hafta boyunca çok ağır bir şekilde hastalandım. Grip olmuşum. Aynı zamanda annem de zatürre oldu. Durumu çok ciddiydi. Yemlerine falan bakıyorduk, sularına falan bakıyorduk tabii ki. Aç bırakmıyorduk. Sürekli önlerinde her şey gördüğünüz gibi. Ama ishal olmuşlar. Bunu fark ettim aslında 3 gün önceden. Ama o kadar kötü durumdaydım ki kalkıp da ishal ilacı almaya gidemedim. Ekmek verdim, ekmeği de yemedim. Şu anda bile çabuk yoruluyorum. Çok hızlı yoruluyorum. Daha tam olarak iyileşemedim. En sevdiğim bebeklerim. Sürekli elimden düşürmediğim bebeklerim. Bunlar 1 aylık falan, 1,5 aylık. İshal oldukları için ayakları felç oldu. Felç. Ama şu an işte yaşama tutunmaları için elimden geleni yapıyorum. Şırınga ile besliyorum. Şırıngayı göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Gaganın sağ tarafından verirsiniz. Bu şekilde soldan çıkar. Çapraz olmalı. Şöyle verdiğiniz zaman sağ taraftan veriyorsunuz. Kuşun sağından sol tarafındaki deliğe gönderiyorsunuz. Bu şekilde besliyorum onları. Yem yemiyorlar. Pamukta bir şey yoktu. Pamuk sağlamdı. Bulutta sıkıntı vardı. Bu arada renkli olan bulut, diğeri pamuk, anlamışsınızdır zaten. Pamukta dün ben hani bir arkadaşımın evine gittim. Hatta Ayşe ablamız. O bana baktı işte gün boyunca. Ben de Bulut'a baktım gün boyunca. Pamuk çok iyiydi çünkü bir sıkıntısı yoktu. O da küsmüş tek kalınca. Hiçbir şey yememiş. Yemeyince o da aynı şekilde ishal olmuş. İshali yoktu çünkü yani elimdeydi, sürekli görüyordum. Bir günde küsmüş, hiç yemek yememiş, hiçbir şey yememiş. Sabahtan akşama kadar, saat 10'a kadar gelmedim. Akşam 10'da bir geldim. Bulut'u iyileştireceğim derken Pamuk da aynı şekilde oldu. İyi görünüyorlar, sağlıklılar şu an. Sadece ayakları tutmuyor, sürünüyorlar. İnşallah iyileşecekler arkadaşlar. Umudum bu yanda, bu yönden. Yani elimden gelen bütün mücadeleyi veriyorum. Sürekli besliyorum. 3 saatte bir, 4 saatte bir. Gece 5'e alarm kuruyorum mesela. Uykusuz kaldım, perişan kaldım hasta halimle. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Sürekli besliyorum. Ve aynı zamanda solunum için şu ilacı veriyorum. Avi Ast çözelti. Solunum sistemi güçlendirici. Yani önce bedeni güçlendirmemiz gerekiyor. Ağzına da David 3 damlattım arkadaşlar. Birer damla. İkisine de güçlenebilmeleri için. Zaten burada açıklaması, vitaminlerin hepsi yazıyor. Bu şekilde de göstereyim. Onların düzelebilmesi için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Siz de dua edin arkadaşlar.
Evinizde yoksa bu tarz ilaçlarınız mecbursanız, tabii bu biraz herkes yapabilecek konumda değil. 500 miligramlık bir antibiyotiği 8 parçaya bölüp bir parçasını suluğuna koyun arkadaşlar. O da işe yarıyor antibiyotik olaraktan. Şimdilik bu kadar. İnşallah iyileşecek. Dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ablası şuna bak şunlara. Sağ taraftaki bulut, sol taraftaki pamuk.